Arkadaşlar merhaba, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Yaklaşık bir ay aradan sonra yine birlikteyiz. Bu akşam Amerika'da Saratoga ve Indianapolis yarışları var. Ben şu anda Saratoga'yı değerlendirmeye çalışacağım. Vaktim olur Indianapolis'la ilgili çalışmalarımı da tamamlarsam onunla ilgili de bir tahminde bulunabilirim. Keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum herkese. Saratoga'da 7 koşuyu aldı TCK. Birinci koşu 7'li plasın ilk ayağı 1400 metre kum pistte. Hava durumu da yağışlı gözüküyor. Çim pist yarışlarından kuma alınan olabilir. Çok da çıkan at oluyor o zaman tahmin ettiğiniz üzere. Ben çimde koşulacakmış gibi çalışmalarımı yaptım. Birinci koşu 4 at değerlendirmemi aldım. Eşit şanslı olarak görüyorum. Sıralamam ise şöyle: 2, 6, 4 ve 3. 2, 6, 4, 3 birinci koşudaki sıralamam. İkinci koşu ile altılı ganyan başlayacak Saratoga'da saat 21.18'de. 1100 metre çim pistte maiden koşuda dediğim gibi hani kumada alınabilir. Umarım alınmaz. Burada iki tay değerlendirmemi aldım. Son iki yarışı altıncılık olsa da iyi bir performans sergiledi. Bu rakiplerinin yanında favorim Jose Lezcano idaresindeki 8 numaralı Irish Tenor olacak. Favorim 8. Yanına yazdığım rakip de hazırlıklarını beğendiğim Luis Saez idaresindeki ilk kez koşacak olan 9 numaralı The Commish olacak. Altılı ganyan ilk ayağı için değerlendirmem 8 ve 9. Üçüncü koşu altılı ganyanın üçüncü ayağı 1800 metre mesafeli kum yarış, şartlı yarışta 8 atı izleyeceğiz. Bir tane tekim var, o da bu ayakta. AGF tablosunda ikinci at 5 ve 8 oldukça rakiplerinden ayrıldı. 30-30, %60'ın üstünde ikisinin toplamı. Ben tek olarak bıraktığım safkan Ayrit Ortiz dairesindeki 5 numaralı Toscano oldu. 1200 ve 1400 metrelerde 1 ve ikincilik yaptı. Uzayan mesafede de iyi koşacağını, rakiplerini geçeceğini düşünüyorum. Üçüncü koşuda 5 numara Toscana tek diyorum. Dördüncü koşuya geldiğimizde iki yaşlı tayların maiden koşusu, dişi taylara mahsus. 11 tay yarışa kayıtlı, 11 yedekte, tabi dediğim gibi kuma da alınırsa oldukça fazla çıkan at olur. 1700 metre çim pistteki koşuda 5 tay değerlendirmemi aldım.
5 numaralı Maurice Madison'la başlayacağım. Manuel Franco idaresindeki 5 numara Caravaggio'nun kır temsilcisi. Bir diğer temsilcisi de baktığımızda 2 numara, onu da değerlendirmemi aldım. Hani rakiplerinden biraz önde tuttuğumu da söyleyebilirim. Chad Brown antrenörlüğündeki 5 numara favorim. Rakipleri 4 numaralı Jackpot Julia Fraven Pratt'la, çok formda Fraven Pratt. Sonra 9 numaralı Karas Dream Weaver ki buradaki rakibi 1 numarayla birlikte koştu Belmont'ta. İyi de koştu. 1 numara favori olmasına rağmen, hani daha düşük ganyanla koşmasına rağmen 5. kaldı. Sonlarda temposu düştü. 9 numarada geriden atak yaparak ikinci oldu. Yine de 1 numarayı hani şablonuma yazmamış olsam da yazanlara da hayır demem. Yani Repole Ekürüsü'nün safkanı ilk yarışında çok da sıkıştırılmadığını düşünüyorum. 5, 4, 9 önceliğim. Sonra 7 numaralı Adamey ilk kez koşacak Jose Ortiz'le 7. Ve yine ilk kez koşacak bir diğer Caravaggio temsilcisi 2 numaralı Kara Julian Loparix'le yine şablonuma yazdığım taylar. Bu çimde koşulursa yarış 4. koşuda 5, 4, 9, 7 ve 2 sıralamam oldu. Kuma alınırsa ilk önce biri yazmanızı öneririm. 5. koşu yine iki yaşlı dişi İngiliz taylarının maiden koşusu 1100 metre çim pistte. Burada en az 3 tay yarıştan çıkacak. Eğer koşarsa 12 numaralı Annie Good Body bir kez koştu ve oldukça da iyi bir performans sergiledi. Yani 8. olsa da zorlu rakiplerle koştu. Bugün koşarsa favorim 12 oldu. Sonra 1 numaralı Divorced of Course ikinci tercihimde öneriyorum. Javier Castellano idaresindeki 2 numaralı Graceful Warrior, 3 numaralı Miss Interpretation Jose Lezcano ile 8 numaralı My Vanilla ve 6 numaralı The Sugars şablonuma yazdığım diğer taylar. 5. koşudaki sıralamamda 12, 1, 2, 3, 8 ve 6 oldu. 6. koşu altılı ganyanında 5. ayağı 1400 metre kum pistte şartlı koşu. Aynı zamanda da satış koşusu 10 atı izleyeceğiz. 4'ünü değerlendirmemi aldım. Önceliğim Tyler Gaffalione idaresindeki 7 numaralı Lord Kaptan olacak. Son yarışını ölçü almıyorum. AGF tablosunda da oldukça gerilerde. Benim favorim 7.
Sonra 5 numaralı Ram, Ricardo Santana ile atı da iyi tanıyor. Daha zorlu gruplarda koştu. 7'den ilk rakibi 5. Sonra 10 numaralı Proven Hope yine sürpriz bir safkan ama zorlu rakiplerle koştu. Bu grupta fotolayabilir. Son olarak da 9 numaralı Hedge şanslı gördüğüm son safkan, AGF tablosunun favorisi. 6. koşudaki sıralamamda 7, 5, 10 ve 9 oldu arkadaşlar. Son koşuya geldiğimizde 00.10'da başlayacak gece 1600 metre çim pistte dişilere ait listed koşu. Muhtemelen çimde koşar diye düşünüyorum. Burada zor bir yarış aslında. Birçoğu birbiriyle koştu. 3 atla geçmeye çalıştım. Önceliğim Manuel Franco idaresindeki 1 numaralı Five Town oldu. Bu pistte ilk kez koşacak olsa da favorim 1. Sonra 7 numaralı Immense Dude Junior Alvarado ile ikinci tercihimde öneriyorum. AGF tablosunun da sonuncu atı herhalde. Muhakkak yazın derim 7 numarayı. Yarış hayatına Fransa'da başladı. Bu sene Amerika'da iki koşu gördü. Burada kazanıp moral bulabilir. Birin ilk rakibi 7. Son olarak da Mert Kantarmacı antrenörlüğündeki 9 numaralı Evi Jets diyeceğim. Bu sene özellikle çok daha zorlu gruplarda koştu. Son 3 yarışı grup 2, grup 1 ve grup 1 yarışlar, yakın ara bitirdiği de yarışlar oldu. Bugün için bu grupta şablonuma yazdığım son at, sıralamam 1, 7 ve 9. Notlarıma yazdığım diğer atlar 10 ve 8 oldu. Hani çıkan at olursa diye söylüyorum veya yazmak isteyenlere. Hatta 6 numarayı da son sıraya ilave ettim ki son yarışında 6 ve 10 birlikte koşmuştu. Yakın ara 1-2 bitirdiler. 6 numara yine Dettori ile koşmuştu. Son 3 yarışını Dettori ile koştu. Atı iyi tanıyor. 6 ve 10 onlar da devreye girebilir. Ben 1, 7 ve 9'un yeterli olabileceğini düşünüyorum. Değerlendirmelerimi de bitiriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi Indianapolis hazırlıklarımı tamamlarsam onu da paylaşacağım sizlerle. Şansınız bol olsun. Görüşmek üzere.